Merhaba. Bu haftaki incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda 8-14 Eylül haftası için Terazi burcuna özel hazırlanmış bir metin var. Elimdeki verilere göre bu hafta teraziler için özellikle aşk hayatı ve ilişkiler alanında yani oldukça dikkat çekici gelişmeler vaat ediliyor. Metnin en iddialı söylemlerinden biri de sürekli aynı döngüde dönüp durma hissi var ya, ona son verecek yepyeni bir başlangıç olasılığı sunması. Kulağa oldukça umut verici geliyor, değil mi? Gelin bu metnin satır aralarına birlikte bakalım. Bize neler fısıldıyor, hangi kapıları aralıyor, hep birlikte keşfedelim diyorum.
Merhaba, evet gerçekten de iddialı bir giriş yapmış metin. Bu tür yorumların genel olarak insanlara bir umut ışığı yakma, bir motivasyon sağlama işlevi gördüğünü biliyoruz tabii. Ancak bu döngü kırma vaadi özellikle ilgi çekici. Hani nasıl olacak bu? Acaba bu vaadin altı nasıl doldurulmuş? Sadece iyi hissettiren soyut bir temenni mi? Yoksa üzerinde düşünebileceğimiz, belki de harekete geçmemizi sağlayacak somut ipuçları barındırıyor mu? Metnin derinliklerine inip bu iddiayı biraz daha yakından inceleyelim derim.
Harika bir yaklaşım. O zaman hemen ilk ve en can alıcı konuya, aşk hayatındaki yeni döneme odaklanalım. Metin bu konuda oldukça net ifadeler kullanıyor. Geçtiğimiz haftaların belirsizlikleri, o kararsızlık halleri artık geride kalıyor diyor. İlişkisi devam eden teraziler için partnerleriyle aralarındaki buzların eriyeceği, iletişimin güçleneceği bir dönemden bahsediliyor. Hatta küçük yanlış anlaşılmaların bile sıcak ve samimi sohbetlerle kolayca çözülebileceği belirtiliyor. Anahtar kavramlar olarak karşılıklı anlayış ve empati öne çıkarılmış. Metnin tavsiyesi de çok açık. Partnerinize kalbinizi açmaktan, hislerinizi dürüstçe ifade etmekten çekinmeyin. Bu açıklığın ve dürüstlüğün ilişkiyi daha da sağlamlaştıracağı vurgulanıyor. Oldukça pozitif, adeta pembe bir tablo çizilmiş gibi yani.
İletişim ve dürüstlük. Evet, sağlıklı ilişkilerin temel taşı olduğu evrensel bir kabul. Metnin bunu vurgulaması elbette olumlu. Ancak belirsizlikler bitiyor gibi kesin ve iddialı bir ifade, yani ister istemez beklentiyi oldukça yükseltiyor. Burada kritik bir soru beliriyor aklımda. Bu bitiş gerçekten dışsal bir astrolojik etkiden mi kaynaklanacak, yoksa metin aslında kişiyi iletişim kurma, o adımı atma konusunda cesaretlendirmek için mi bu kadar net konuşuyor? Yani yıldızların bir lütfu mu beklemeliyiz, yoksa o buzları eritecek olan sizin kendi samimi çabanız ve cesaretiniz mi olacak? Bu ayrımı yapmak bence hayal kırıklıklarını önlemek adına önemli olabilir. Çünkü genellikle ilişkilerdeki belirsizlikler öyle pasif bir bekleyişle değil, aktif ve bilinçli adımlarla ortadan kalkar, değil mi?
Bu çok yerinde bir tespit. Belki de metnin asıl işlevi O ilk adımı atmak için ihtiyaç duyulan motivasyonu sağlamak, bir nevi hadi yapabilirsin demek. Peki ya ilişkisi olmayan bekar teraziler, onlar için durum ne? Metin onlara da mı müjdeler veriyor?
Evet, veriyor. Bu haftanın sosyalleşmek, yeni insanlarla tanışmak için mükemmel bir zaman dilimi olduğu söyleniyor. Hatta oldukça heyecan verici bir şekilde hiç beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz yerde özel biriyle tanışabilirsiniz deniyor. Tavsiye kısmı ise daha da net. Artık evde oturup kısmetinizi bekleme dönemi değil, dışarı çıkıp hayatın size sunduğu fırsatları kucaklama zamanı. Arkadaşlarla daha sık buluşmak, yeni hobilere yönelmek, farklı sosyal etkinliklere katılmak gibi somut öneriler sıralanmış. Resmen konfor alanından çık, harekete geç mesajı veriliyor. Aslına bakarsanız bu tavsiyenin altında yatan mantık son derece sağlam. Yani sosyalleşmek, farklı ortamlara girmek, yeni aktivitelere katılmak, bunlar istatistiksel olarak yeni insanlarla tanışma olasılığını arttırır. Çok net. Yani metin burada belki de doğrudan astrolojik bir etkiden ziyade proaktif davranışın doğal ve beklenen sonuçlarına işaret ediyor aslında. Şöyle de düşünebiliriz, belki haftanın enerjisi insanlara o ilk adımı atma, o sosyal çekingenliği kırma konusunda ekstra bir itici güç, bir tür kozmik onay sağlıyordur, kim bilir. Ama sonuçta eyleme geçecek olan yine kişinin kendisi. Yani o meşhur kısmet kapıyı çalmayacaksa bizim onu dışarıda aramamız gerekiyor anlaşılan. Belki de kısmet katılmayı ertelediğiniz o kursta ya da arkadaşınızın davet ettiği o toplantıdadır. Ne dersin?
Sohbetimiz hoşunuza gidiyorsa ve daha fazla böyle içerik görmek isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz bizim için gerçekten çok kıymetli.
Evet, geri bildirimler ve etkileşimler bizim için de yol gösterici oluyor kesinlikle. Şimdi isterseniz metnin evli teraziler için neler söylediğine bir göz atalım. Onlar için de özel tavsiyeler var mıydı?
Elbette. Evli terazilerde unutulmamış. Metin, bu haftanın mevcut ilişkideki romantizmi yeniden alevlendirmek, hani o ilk günlerdeki heyecanı tazelemek için ideal bir zaman olduğunu belirtiyor. Eşinize küçük sürprizler yapmak, belki uzun zamandır planlanıp bir türlü gidilemeyen o özel akşam yemeğini organize etmek gibi somut jestler öneriliyor. Metinde altı çizilen ve benim de çok hoşuma giden bir cümle var. Unutmayın, mutlu bir ilişkinin sırrı çoğu zaman büyük olaylarda değil, özenle düşünülmüş küçük detaylarda ve en önemlisi karşılıklı gösterilen çabada gizlidir. Ayrıca birlikte kaliteli zaman geçirmek, ortak yeni anılar biriktirmek ve geleceğe dair birlikte hayaller kurmak, planlar yapmak gibi adımların da ilişkiyi besleyeceği tavsiye ediliyor. Bunlar aslında her ilişki için geçerli altın kurallar gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. İlişkilerde zamanla ortaya çıkan o rutinleşme, monotonluk, tutkuyu ve yakınlığı azaltabilen önemli bir faktör bu.
Bu metin, bu tehlikeye karşı bilinçli bir çaba göstermenin gerekliliğini çok güzel hatırlatıyor bence. Önerilenlere baktığımızda küçük jestler, kaliteli zaman geçirme, ortak hedefler belirleme, bunların hepsi aslında ilişkiye yapılan birer yatırım. Her zaman yapılabilecek ancak çoğu zaman ihmal edilen şeyler aslında. Belki de bu haftanın özel enerjisi, bu adımları atmak için güzel bir bahane, bir başlangıç noktası sunuyor olabilir. Özellikle karşılıklı çaba vurgusu çok kritik. Tek taraflı fedakarlıklar veya jestler yerine her iki tarafın da ilişkiyi canlı tutmak için aktif olarak rol alması gerektiğinin altı çiziliyor. Bu, ilişkinin sadece ayakta kalması değil, aynı zamanda gelişmesi ve derinleşmesi için de temel bir prensip bana kalırsa.
Çok haklısınız, o karşılıklı kelimesi gerçekten kilit nokta. Peki metin sadece romantik ilişkilere mi odaklanıyor yoksa sosyal bağlar, arkadaşlıklar da gündemde mi?
Güzel bir soru. Evet, metin sadece aşkı değil, arkadaşlık ilişkilerini de ele alıyor.
Evet, öyle görünüyor. Metne göre bu hafta sadece aşk hayatı değil, arkadaşlık ilişkileri de parlıyor. Uzun zamandır görüşülmeyen eski bir dostla yeniden bir araya gelme ihtimalinden bahsediliyor. Bu da hoş bir sürpriz olabilir tabii. Metin genel olarak şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Çevrenizdeki insanlara, dostlarınıza daha fazla zaman ayırın. Onların dertlerini dinlemekten, onlara destek olmaktan çekinmeyin. Ve ardından oldukça ilgi çekici bir ekleme yapıyor. Gösterdiğiniz bu ilgi ve destek, emin olun, size misliyle geri dönecektir. Arkadaşlarla geçirilecek zamanın sadece onlara değil, size de enerji ve moral vereceği özellikle belirtilmiş.
Bu noktada aslında psikolojik olarak oldukça sağlam temellere dayanıyor. Güçlü bir sosyal destek ağının hem zihinsel hem de fiziksel sağlık üzerindeki olumlu etkileri sayısız araştırmayla kanıtlanmış durumda. Yani bu bilinen bir gerçek. Metin, insanın bu temel sosyal ihtiyacına dikkat çekiyor aslında. Başkalarına destek olmanın, yani o prososyal davranışın sadece karşı tarafa değil, kişinin kendi iyi oluşuna da katkı sağladığı fikri. Metnin verdiğiniz destek size misliyle geri dönecek ifadesiyle özetlediği durum yani. Bu psikolojide yardım etmenin mutluluğu, helper's high gibi kavramlarla da açıklanıyor. Empati kurmak, birinin yükünü hafifletmek bize anlamlılık ve bağlılık hissi veriyor. İnsan doğası gereği sosyal bir varlık ve bu tür derin, anlamlı bağlantılar bizi besliyor. Özellikle zor zamanlarda bir tampon görevi görüyor. Eski dostlarla yeniden bağ kurmaksa, geçmişimizle bugünümüz arasında köprü kurarak kimlik ve aidiyet duygumuzu pekiştirebilir.
Bu verdiğiniz destek size geri dönecek kısmı üzerinde düşününce, bunun sadece bir iyilik veya fedakarlık olmadığını, aynı zamanda kendi ruhsal sağlığımıza yaptığımız bir yatırım olduğunu da anlıyoruz. Çok katmanlı bir durum aslında.
Şimdi metnin sonlarına doğru bir tavsiye daha dikkatimi çekiyor. Bu biraz daha farklı bir alana giriyor. Sezgilere güvenmek. Özellikle kararsız kalınan anlarda. Metin aynen şöyle diyor. Aklınız ve kalbiniz arasında kaldığınız kritik anlarda kalbinizin sesini dinlemek size doğru yolu fısıldayabilir. Mantığın bazen en kolay veya en güvenli görünen yolu işaret etse de içimizden gelen hislerin aslında en doğru çözümü sunabileceği ima ediliyor. Hatta işi bir adım öteye taşıyıp iç sesinize güvenin, o sizi asla yanıltmaz gibi oldukça iddialı bir cümlede kuruyor. Buna ne dersiniz? Bu asla yanıltmaz ifadesi biraz fazla iddialı değil mi sizle de?
Evet, sezgi konusu hem kişisel gelişim alanında hem de psikolojide her zaman çok popüler ama bir o kadar da tartışmalı bir konu olmuştur, haklısınız. Şüphesiz bazen iç sesimiz dediğimiz şey, yani anlık hislerimiz veya ani farkındalıklarımız doğru yolu gösterebilir. Özellikle bu hisler farkında olmadan biriktirdiğimiz geçmiş deneyimlerimize, bilinçaltı örüntü tanıma yeteneğimize dayanıyorsa. Hani bazen bir durum veya kişi hakkında net bir sebep yokken bir şeyler ters gidiyor hissi yaşarız ya, bu beynimizin bilinç dışı düzeyde yakaladığı tutarsızlıkların bir yansıması olabilir. Ancak metnin kullandığı asla yanıltmaz ifadesi, işte burada frene basmamız gereken nokta bu. Bu bilimsel ve mantıksal açıdan savunulması çok zor, hatta oldukça tehlikeli olabilecek bir genelleme. Neden? Çünkü sezgi dediğimiz şey son derece sübjektiftir ve birçok faktörden kolayca etkilenebilir. O anki güçlü duygusal durumumuz mesela, öfke, korku, aşırı heyecan gibi derinlere kök salmış korkularımız, önyargılarımız, kültürel şartlanmalarımız, hatta yani kan şekerimizin düşüklüğü bile iç sesimizi yanıltabilir. Bu nedenle genellikle en sağlıklı yaklaşım mantık ve sezgiyi bir denge içinde kullanmaktır. İç sesinize kulak verin, evet, ama onu sorgusuz sualsiz kabul etmek yerine mantığınızın süzgecinden de geçirin derim. İkisinin de söylediklerini dinleyip sonra bilinçli bir sentez yaparak karar vermek genellikle daha isabetli sonuçlar doğurur.
Çok iyi anlattınız. Mesela benim iç sesim şu sıralar sürekli olarak bir dilim daha çikolatalı pasta yemem gerektiğini fısıldıyor kulağıma. Ona ne kadar güvenmem gerektiği konusunda ciddi şüphelerim var açıkçası. Şaka bir yana bu denge meselesi gerçekten hayati önem taşıyor anlaşılan. Sadece birine yaslanmak riskli olabilir.
Kesinlikle öyle. O pasta fısıltısı hepimize tanıdık sanırım. Bu sezgi ve mantık dengesi üzerine biraz daha düşünelim. Siz, değerli dinleyicimiz, önemli bir karar arifesindeyken genellikle hangi tarafın sesine daha çok kulak verirsiniz? Saf mantık mı sizi yönlendirir, yoksa kalbinizin yani sezgilerinizin pusulasına mı güvenirsiniz? Veya belki de en iyi yol bu ikisinin ustaca bir karışımını bulmaktan mı geçiyor sizin için?
Bu konudaki düşüncelerinizi, kendi deneyimlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Ayrıca bu tür analizleri faydalı buluyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Sizin yaklaşımlarınızı gerçekten merak ediyoruz.
Evet, elimizdeki metni derinlemesine incelediğimizde, terazi burçları için bu haftanın ilişkilerde olumlu bir hareketlenme, iletişimde iyileşme ve sosyal hayatta canlanma potansiyeli taşıdığını görüyoruz. Metnin genel atmosferi oldukça umut verici ve insanı harekete geçmeye teşvik eden bir tondaydı, değil mi? Hatta metin şu güzel ve düşündürücü cümleyle sona eriyor. Unutmayın, hayat dediğimiz şey aslında küçük, değerli anlardan oluşur. Ve siz o anları ne kadar dolu dolu, ne kadar bilinçli yaşarsanız, hayatınız da o kadar zenginleşir. Bu da günün sonunda hepimizin aklında tutması gereken güzel bir hatırlatma aslında.
Kesinlikle katılıyorum. Metin astrolojik bir çerçeve sunsa da altını çizdiği temel mesajlar, açık iletişim kurmak, sosyal bağları güçlendirmek, mevcut ilişkilere emek vermek, kendimizi tanımaya çalışmak, işte o sezgi mantık dengesi gibi, bunlar aslında her zaman, her burç için geçerli olan, evrensel değer taşıyan hatırlatmalar. Bu tür metinlerin belki de en büyük faydası, yani astrolojik doğruluğundan bağımsız olarak bizi bir an durup düşünmeye sevk etmesi. Günlük hayatın koşuşturmacası içinde çoğu zaman ihmal ettiğimiz o en değerli varlıklarımıza, yani ilişkilerimize ve kendi iç dünyamıza daha fazla odaklanmamız, onlara gereken özeni göstermemiz için bir vesile oluşturmasıdır bence.
Çok doğru bir özet oldu. O zaman bu keyifli ve düşündürücü sohbeti sizi de biraz daha düşünmeye sevk edecek son bir soruyla kapatalım. Önümüzdeki günlerde karşınıza çıkan yol ayrımlarında veya fırsatlarda bu metnin işaret ettiği gibi belki de yıldızların fısıltısına mı daha çok kulak vereceksiniz, yoksa kendi iç pusulanızın yani mantık ve sezgilerinizin dengeli rehberliğine bir güveneceksiniz? Belki de en bilgesi dışarıdan gelen ilhamla içeriden gelen bilgeliği birleştirmekte yatıyordur. Ne dersiniz?
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Sanırım bunun tek bir doğru cevabı yok. Cevap, her birimizin kendi hayat felsefesinde, deneyimlerinde ve içsel dinamiklerinde saklı. Hangi yolu seçersek seçelim, önemli olan o seçimi bilinçli yapmak ve sonuçlarıyla yüzleşmeye hazır olmak sanırım. Kendimize karşı dürüst olmak en temel ilke belki de.
Bu değerli katkılarınız ve derinlemesine analizleriniz için çok teşekkürler. Umarız siz değerli dinleyicimiz için de keyifli, faydalı ve ufuk açıcı bir sohbet olmuştur. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.